AC 6 kök 3 olarak verilmiş. BD'yi de çizelim. Eşkenar dörtgende köşegenler birbirlerini ortalarlar ve dik kesişirler. O zaman buraya kadar 3 kök 3, buraya kadar 3 kök 3 olacak. Şimdi şekil katlandıktan sonra düzgün altıgene dönüşmüş ise şunu da çekersek bunların her birinin eşkenar üçgen olduğunu söyleyebiliriz. Yine şekli katlanmadan önceki formda görmeye çalışalım. Buradaki eşkenar üçgen şöyle aşağı doğru katlandığından dolayı bunun yüksekliği ile bunun yüksekliği birbirine eşittir ve şu uzunlukta yan taraftan gördüğümüz üzere 3 kök 3 olduğundan dolayı eşkenar üçgenlerin bir tanesinin yüksekliği 3 kök 3 bölü 2 gelecektir. Biz bunu şöyle çizersek tekrar eşkenar üçgenin yüksekliğini biz 3 kök 3 bölü 2 olarak bulduk. 3 kök 3 bölü 2. Burada 30, 60, 90 üçgeni var. 60'ın karşısında bu varsa 30'un karşısında 3 bölü 2, 90'ın karşısında da 3 var. Yani bir kenar 3 geldi. Burası 3, burası 3, burası 3, burası 3 diyebiliyoruz. Böylelikle eşkenar dörtgenin diğer köşegeninin uzunluğunu da 6 olarak bulmuş olduk. Alanı nasıl bulacağız peki eşkenar dörtgenimizin? Bir köşegen uzunluğu çarpı diğer köşegen uzunluğu bölü 2 diyerek bu da 18 kök 3 santimetre kare ile B şıkkında. Bu üçgenin alanı paralel kenarın alanının yarısıdır. Bu üçgenin alanı 15 santimetre kare vermişiz. 30 santimetre kare bütün paralel kenarın alanıdır. Onu da şöyle bulabiliriz. Taban çarpı yükseklik diyerek. FK'ya mesela x diyelim. Çarpı tabanımız AB'de 6 verilmiş. O zaman x'in buradan 5 olduğunu görüyoruz. Doğru cevap E şıkkında. EF'yi aşağı indirelim. Buraya alfa, buraya alfa dersek Z'den dolayı buranın alfa olduğunu söyleyebiliyoruz. Aynı şekilde Z'den dolayı buranın da alfa olduğunu söylüyoruz. Ben buraya A dersem burası da A gelecek. İkizkenar üçgenden dolayı. Yine burası da A, burası da A gelmiş olacak. Tabi buraya beta dersem burası beta olacak. Z'den dolayı şuraya da beta geldiğinden burada da bir ikizkenar üçgenimiz var. Buranın da A olduğunu söyleyebiliyoruz. Pekala, buraya da B dedik. Şurası A, burası B. Hemen küçük paralel kenarımızın çevresine bakalım. Küçük paralel kenarın çevresi 2A artı 2B.
Büyük paralel kenarın çevresine baktığımız zaman 2A burada, 2A da burada, 4A, 1A burada, 1A da burada, 6A, şuraya kadar da B olduğunu söylemiştik. 2B'miz var. 6A artı 2B de büyük paralel kenarın alanı olacak. Bunların farkları 20 santim olarak verilmiş. B'ler gider. 4A 20 santimse A'nın buradan 5 olduğunu görmekteyiz. AB soruluyor bize, yani 2A sorulmakta. 2A da 10 santim yapacak. Doğru cevap D şıkkında. AD ile BC birbirine paralel olduğundan dolayı doğruda açılardan 20 artı 50'nin 35 artı x olduğunu biliyoruz. O zaman yazalım ve x'imizi 35 derece olarak bulalım. Doğru cevap C şıkkında. E noktasının AD'ye olan uzaklığı 3 santim olarak verilmiş. Şimdi açıortaydan kollara indirdiğimiz dikler birbirine eşitti. E noktasından şu kola indirmişiz. 3 santim olmuş. E noktasından DC koluna bir dik indirirsek buranın da 3 santim olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi aynı mantıkla AE de açıortay. Gelmişiz bu kola. Bir dik indirmişiz, 3 olmuş. O zaman gelip diğer kola yani AB'ye bir dik indirirsek onun da 3 santim olduğunu söyleyebiliriz. Paralel kenarın yüksekliği 6 santim. Tabanı da 10 santim olarak alınırsa 6 çarpı 10'dan 60 santimetre kare olarak alanımız gelmiş olacak. Doğru cevabımız A şıkkında. AB 5 santim olduğu için DC de 5 santimdir. Burada 3, 4, 5 üçgenimiz var. Yine burası 4 santim olduğu için burası da 4 santim olmalıdır. Şimdi yine bu paralellikten şurada bir Z görüp 90'ı buraya taşımalıyız. 90, 45, 45 üçgeni oldu. Burası 4, burası 4 ise x'imiz 4 kök 2 olmalıdır. Doğru cevap E şıkkında. Bir kenar uzunluğu 2 birimmiş düzgün altıgenimizin. O zaman burası 1 birim, burası 1 birim, burası 2 birimdir diyebiliriz. Şimdi burası 2 birimse büyük köşegen olan şu uzunluk bir kenarın 2 katı olacağından dolayı 4 birim olacaktır. Şurada bir yamuk var, dikkat edin. Yamuğun orta tabanını bulacağız. 2 ile 4'ü toplarız, 2'ye böleriz. Burası da 3 birim olur. Aynı şekilde bu kısmın verileri bu kısım içinde geçerlidir. Buraya 3, buraya 2, buralara da şöyle birer birim diyebiliyoruz. Bunu getirip burada yerine koyalım bakalım. Burası 1, burası da 1 olacak. Bu parça için buranın 3, buranın 2. Bu parça için buranın 3, buranın 2. Yine bu renge baktığımız zaman buranın 4, buranın 3 ve son kalan renkte de buranın 4, buranın 3 olduğunu söyleyerek bu paralel kenarın çevresini şimdi toplayalım bakalım.
2, 3 daha 5, 3 daha 8, 4 daha 12. Aşağı tarafta aynı şekilde 12. Ne yaptı? 24 yaptı. 25, 26 diyerek D şıkkında buluyoruz doğru cevabımızı. ABCD eşkenar dörtgenmiş. AC'yi çizersek eğer köşegenler birbirlerini ortalayacağı ve dik keseceğinden dolayı burası 3, burası da 3 santim olacaktır. Şimdi DAE'ye alfa dersek BCD 2 alfa gelecektir. Yani şurası 2 alfa gelecek. Alfa alfa diye ayıracağız. Çünkü eşkenar dörtgende köşegenler açıortaydır aynı zamanda. Ve karşılıklı açılarda birbirine eşit olduğundan dolayı burası alfa, burası alfadır da diyebiliriz. Şimdi dikkat edersek şu AD'miz bir açıortay oldu. Şurası açıortay olduğundan evet, AD'miz açıortay oldu dedik. Kollara indirdiğimiz dikler birbirine eşit olacak. Şimdi D'den ben bu kola bir dik indirmişim. Burası 3 santim olmuş. O zaman D'den diğer kol olan AE'ye bir dik indirirsem burasında 3 santim olacağını söyleyebiliyorum. Bu üçgenin alanı da taban çarpı yükseklik bölü 2'den 10 çarpı 3 bölü 2'den 15 santimetre kare olacak. Doğru cevabımız E şıkkında.